Gerekmez mi? Montella şimdi bu Avrupa Şampiyonası finallerinde en büyük eleştiri Montella'ya, niye santraforsuz oynuyorsun? Milli takımda santrafor seçenekleri var kadroda. Evet. Niye oynamıyorsun da santraforsuz oyunu tercih ediyorsun? Ee, Avrupa Şampiyonası'ndaki çeyrek final bu eleştirileri bastırdı. Şimdi İspanya maçında tekrar ortaya çıktı ama Bulgaristan karşısındaki farklı skor bu eleştirileri tekrar bastırdı ama skordan bağımsız düşünmemiz bence gerekiyor. Şimdi yayına girmeden hemen önce bir veri düştü. En değerli Türk futbolcuları güncelleniyor, piyasa değerleri. Bir numarada Kenan Yıldız var. Kadroda yetmiş beş milyon euro piyasa değeri var. İki numarada Arda Güler. Kadroda altmış milyon. yetmiş beş altmış. Üç numarada Can Uzun var.
Evet.
kırk beş milyon euroya çıktı. Muazzam bir sezon geçiriyor.
Doğru.
Şimdi e, hiç göremedik Can Uzun'u. Yani Montella'nın da oyuncu tercihlerinde fikri sabit derler.
Evet.
Yani biraz bazı noktalarda galiba öyle bir durum var.
Risk almıyor fazla.
Yani öyle mi tanımlamak lazım bilemiyorum.
Risk almıyor.
Yani sen ne düşünüyorsun?
Yani bence risk almıyor.
Can Uzun'un ben biraz sanki şansa, yani şans verilmesi gerektiğini, haksızlığa uğradığını düşünenlerdenim.